Suriye'ye ticaret kafilesiyle gitmesi. Amcası Ebu Talip ticarette meşguldü. Bir seferinde yanında Hazreti Muhammed'i de götürdü. Şam'ın yakınındaki Büsra kasabasına uğradılar. Burada Bahira adında bir papazla karşılaştılar. Bahira genç çocuğu görünce onun son peygamber olacağını sezdi ve ona, "Sana bir şeyler soracağım. Lat ve Uzza hakkı için doğru söyle" dedi. O da, "Lat ve Uzza'ya yemin verme zira benim dünyada en nefret ettiğim şey putlardır" dedi. Bahira soracaklarını sordu. Aldığı cevaplar sezdiklerine uygun düşüyordu. Ebu Talib'e dönerek, "Bu çocuk son peygamber olacaktır. Şam Yahudileri arasında onun vasıflarını bilen, alametlerini tanıyanlar vardır. Olabilir ki ona hıyanet ederler. Sen onu Şam'a götürme" dedi. Bunun üzerine Ebu Talib alışverişini burada yapıp Şam'a gitmekten vazgeçti. Bu olay siyer kitaplarında türlü şekillerde anlatılmaktadır. Batılı yazarlar, bundan şöyle bir şey çıkarmak isterler, güya Peygamberimiz dini malumatı bu kısa görüşme sırasında Bahira'dan almış imiş. Bu gülünç bir şeydir. İslamiyet gibi en mükemmel bir dinin birkaç dakikalık bir görüşme sırasında bir papazdan alınmasını akıl hiç almaz. Batılı yazarların bu sözleri çürüktür.
Aşk ateş olmuş.